Burası Power F M. Burada her an her şey olabilir.
Biliyorsunuz Power F M her an her şey olabilir sloganıyla e, sürekli tanınan bir ganelimiz. İşte burada bir görüntümüz var. Ben de ondan bahsediyorum. Bakalım kim bu arkadaşımız? Kim?
Kim olduğunu biliyor mu? Öncelikle onu bir soralım. Beyefendi, niçin görüntüde olduğunuzu biliyor musunuz?
Bir tahmininiz var mı?
Buyurun bir sizden alalım tahmininizi.
Neden bu kadar insan arası?
Mikrofonu uzatabilir miyiz oraya?
Buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin. Madem oldu olacak. Mikrofonu da alın.
Ama mikrofonu da almanız gerekecek.
Gelirken mikrofonu da alın, getirin. Bakın hemen önünüzde. Evet. Yuhalayalım arkadaşımızı.
Bakın hala görüntüde siz varsınız.
Evet.
Niye burada olduğunuzunla ilgili bir tahmininiz var mı?
En çok gülen falan diyeyim acaba. <laughs> Saçma bir şey mi?
Güldünüz mü çok?
Güldüm ama.
Tabii e, biz e, gülme herkesin e, içtiğiniz sularda şey vardı. Çip, nano, e, gülme belirleyici. <laughs> Hayır, öyle bir sebepten dolayı değil. E, bakın bu arkadaşlarımız da buraya geldiler. Sizi dövecekler.
Hoş geldiniz buyurun.
E, o ellerindeki şapşaplarla ağzınızı burnunuzu kıracaklar.
Şimdi efendim size söyleyelim. Bu arkadaşımız bu amfiye giren tam yüzüncü kişi. Ve bu sebepten dolayı kendisi bir adet Xbox kazanıyor.
Evet. Arkadaşlar, tam da Power F M'de her an her şey olabilir diye bir slogan atmaya başlamıştım ki arkadaşımız bunu kanıtladı. Kendisini tebrik ediyoruz. Gerçi herhangi bir şey yapmadı ama çok şanslı. <laughs>
Vallahi hiç buraya gelirken tabii aklımda böyle bir şey yoktu. Hatta biraz ikna edilmem gerekti buraya gelmem için. İyi ki de <laughs> aynen iyi ki de gelmişim diyorum şu anda. Zaten e, bu tarz hani e, oyunları da şeyleri çok severim aynen. Bir bu eksikti. Xbox yoktu. PlayStation V vardı. Xbox oldu şu an. Seri tamamlandı yani. <laughs> İstanbul.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Biz de İstanbul'a bekliyoruz.
Burası Power F M. Burada her an her şey olabilir.
More power!